Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapacağız? E, kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi Google'ı nasıl normalden farklı bir şeye çevireceğiz. Şu an bende yok. Şu an normalde arkadaşlar. Şöyle böyle bir yerde değişik bir şekilde olurdu normalde, değil mi? Şöyle olurdu buralarda. Ama ben şimdi göstereceğim yine de. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Zaten şu an ekranda çıkmıştır. Abone olun, like atın. İstiyorsanız hadi şimdi videoya. Hadi arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Google'a giriyoruz ama normalden giriyoruz. Ben gördüğünüz gibi buraya bastım, Google dedim. Başka türlü girmeyin. Arkadaşlar ee, sonra şurada bunun altında kalıyor da. Belki şurada diğer yazıyor, gördünüz mü? Bu neymiş? Ha. Bakın arkadaşlar şurada diğer yazıyor. Şurada. Ha. Diğere tıklıyoruz. Buradan Widget'ı özelleştir. Ve artık arkadaşlar burası size kalmış bir şey. Evet. Artık arkadaşlar buradan Google'ımı düzenlersiniz. Şeklinizi mi yaparsınız? Rengini mi ayarlarsınız? Solgunluğunu, dolgunluğunu mu ne? Onu da ayarlarsınız. Ben şimdi rastgele bir tane yapacağım. Bunu böyle Google mı normal mi onu seçelim. Google diyeceğim ben. Ben bunu en sondaki seçiyorum aslında. Hadi bu seferlik bunu seçelim. Bunda ise renk böyle var. Böyle var arkadaşlar. Buna tıklayıp kendiniz renk de ayarlayabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar. Buradan da herhalde neyi? Bu ne ya? Vallahi bunu çok anlamadım. Ha, bu da sarının şeyini ayarlıyor. Ne kadar sarı. Diyorum. Ve arkadaşlar olmuştur sizde. Olmazsa benimle alakalı bir sıkıntı yok. Chrome'da yapamayabilirsiniz. Chrome'da hatta olmayabilir. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.